Tek kelimeyle e, mucizevi bir canlı.
Bebek odaları, sağlık ürünleri, çocuk takip üniteleri, anne, bebek ve çocuk fuarı İstanbul'da başladı. Çocuklarıyla vakit geçirmek isteyen anne babalar fuarın yolunu tuttu.
Torunumun, Melisa'mın günü bugün. Dolaştık değil mi annenin? Ne var burada sen söyle ablaya.
Emzikler var.
Bir bebeğin ihtiyaç duyabileceği her şey bir arada. Geleneksel anne bebek ve çocuk fuarı İstanbul'da kapılarını açtı.
Biz bugün dolaşmaya, gezmeye geldik. Daha çok kızım için, onun için bir farklılık olsun istedik.
Çocuklarımızı gezdirmeye geldik, alışveriş yapmaya geldik.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Fuarda en çok ilgiyi bu klasik bebek arabası gördü. Onu özel kılan tamamen el işçiliğiyle üretilmesi. Değeri sekiz bin lira.
Özelliği yirmi bir günde e, bir işçinin yaptığı bir üründür bu ürün. E, tamamıyla el yapımıdır. Boyasından tutun demirin üzerindeki çalışmalara kadar, kumaşına kadar, dikişlerine kadar tamamıyla el yapımı olan bir ürün. Dünya klasiği olarak bilinmektedir. Aynı zamanda bu ürünü İngiliz kraliyet ailesi de kullanmıştır. Özellikle Prens Charles e, bindiği, büyüdüğü araba olarak da bilinen bir modeldir bu.
Ve iki bin on üçün model bebek arabaları, şemsiyesi ve çantası ile birlikte satılan bu araba ana kucağına da dönüşebiliyor.
Özelliği e, doğumdan itibaren kullanılabiliyor olması, şasisinin titanyum kaplı olması, bu içerisindeki aparat sayesinde hastaneden çıktığı andan itibaren bebekler, anneler kullanılabilir. Ondan sonra çocuk büyüdüğü dönemlerde bu içerisindeki ürün çıkartılarak o normal koltuk olarak kullanılabiliyor. Çift taraflı kullanılabiliyor ve üzerine car seat dediğimiz otokoltuğu takılabilir. Fiyatı bin dokuz yüz yirmi dokuz lira piyasa satış fiyatı var şu anda.
Beşiklerde ise ahşap modası geri döndü. Farklı renk seçenekleri bulunan bu beşiklerin fiyatı üç yüz ila üç yüz elli lira.
Bebek sağlığı açısından natural olması da fayda var. Çünkü mikrobiyolojik olarak e, herhangi bir e, madde bulundurmuyor içerisinde, zararlı madde bulundurmuyor.
Çocuk izleme cihazları anneleri büyük bir dertten kurtarıyor. Kameranın üç yüz altmış derecelik başlığı sayesinde çocuk odasının tamamı monitöre yansıyor. İzleme programı bebeğin mama saatinden oda sıcaklığına kadar birçok konuda anneye yardımcı.
Monitöre bakarak bebeğinin uyuyor mu, uyumuyor mu, ağlıyor mu, ağlamıyor mu, yan mı dönmüş, boğulma üzerinde mi gibi güvenlik unsuru içeren şeyleri de direkt olarak monitörden görebilme şansı var. Şu anda perakende satış fiyatı altı yüz yirmi beş lira.
Yeni Zelanda.